İsrail sınırlarımıza doğru yaklaşıyor. Yaklaşsın. Biz de İsrail'e yaklaşıyoruz. Efendim, sadece bunları konuşuyoruz, hamaset yapıyoruz zannediyorlar. Yapmıyoruz. Neyle karşı karşıya olduğumuzu biliyoruz. İsrail'in güvenlik programının tıkır tıkır çalıştığını görüyoruz. Suriye'de Amerika'nın memnuniyetini görüyoruz. Suriye'de İsrail'in davul zurna çaldığını görüyoruz. Golan tepelerini aştığını, Şam'ın banliyölerine girdiğini, Ahmet Şara'nın varlığından rahatsız olmadığını, P Y D varlığını Irak'a yaslayabildiğini, İran'a kadar uzanacak Davut koridorunu, Türkiye'ye kadar uzanacak şu azgınlığını, arz-ı mevut hesaplarını görüyoruz. İsrail'den korkan, İsrail'den beter olsun. Kimsiniz siz? Bizim her gün o azgınlıktan hissemize düşeni bilin istiyoruz. İsrail sadece Gazze'yi vurmuyor. Her gün Türk'ün haysiyetini vuruyor. Türk'ün namusunu vuruyor, Türk'ün vakarını vuruyor. Türk'ün kudretini vuruyor her gün. Her gün İsrail bir yeri bombaladığında aslında Türkiye'ye diyor ki bugün namusunuzu, yarın şerefinizi, öbür gün vakarınızı, kudretinizi vuruyorum. Efendim, İsrail'in güvenlik programı. İsrail'in güvenlik programı çalışıyor. İsrail sınırlarımıza doğru yaklaşıyor. Yaklaşsın. Biz de İsrail'e yaklaşıyoruz.